Evet, YKS'ye tam olarak 4 ayımız kaldı ve bugünkü videomuzun konusu ise bugün, bak yarın falan değil, bugün sıfırdan başlayan biri neler yapabilir bu sınavda? Hemen başlamadan önce sizlere kısa bir duyuruda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kitaplar alıyorsunuz, denemeler alıyorsunuz, aynı şekilde ben de alıyorum. Ve gerçekten artık fiyatlar çok yüksek. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz indirim koduyla beraber arkadaşlar kitaplarınızı, denemelerinizi, hatta en popüler yayınları arkadaşlar %40'lara, %50'lere varan indirimlerle alabilirsiniz. Yani piyasa fiyatının altından kitaplarınızı, denemelerinizi şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu kodla beraber alabilirsiniz. Bu indirim kodundan faydalanmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bakın, bu zamana kadar çalışmadınız veya çalıştıysanız bile yeterince çalışmadınız. Ama bugün kafanıza bir şey geldi, dank etti veya yeni yeni bir şeyleri fark etmeye başladınız veya acaba mezuna mı kalacağım, acaba bu sene yapamayacağım endişesi içinize girdi. Ve bunun üzerine yani buradan toparlayabilir miyim? Yani 4 ay kalmış. Bu 4 ayda da güzel şeyler ortaya çıkarabilir miyim gibi düşüncelere falan girdiniz siz şu anda. Hal böyle olunca da şu anda benim videoma tıklamış bulundunuz. Endişe, panik, bunları anlarım ama bu saatten sonra olur mu, olmaz mı, yetişir mi sorularını sorarsanız bu 120 gün var ya öyle bir hızlı akar gider ki yani bundan 60 gün sonra, 70 gün sonra ulan 120 gün vardı ya, ne ara bitti, ben 60 gün boyunca, 70 gün boyunca devamlı yetişir mi olur mu sorusunu sordum birilerine diyeceksiniz. Bu yüzden birincisi arkadaşlar kendinizden emin olacaksınız. Yani birilerinin onayını falan beklemeyeceksiniz. Ne demek istiyorum? Biri sana yapamazsın, edemezsin, yetiştiremezsin dediğinde moraliniz, motivasyonunuz bozulmayacak. Aksine siz birilerine asla şunu sormayacaksınız. Olur mu, olmaz mı, yetişir mi? Bu soruları asla sormayacaksınız. Çünkü baktığın zaman abi 120 gün kalmış. Bu saatten sonra sen işi toparlayabilir misin? İstediğin hedefe ulaşabilir misin? Bunu sadece sen belirleyebilirsin. İnsanlar ne bilecek ki senin kaç saat çalışacağını, ne kadar verimli çalışacağını, hangi programla ilerleyeceğini. Yani kısacası kimse senin kalan zamanda neler başarabileceğini, kaç bin yapabileceğini falan bilemez. Ben sana hayal satmamak için, ümit satmamak için verilerle konuşacağım. Bak matematikle konuşacağım ya. Atıyorum mesela AYT matematikte bıyıklı matematiği izliyorsun. Bıyıklı matematiğin AYT matematik kampı yanlış hatırlamıyorsam 100 saat falandı, tamam mı? Soru çözmemize ise 250 saat falan verelim. Günlük ise 4 saat AYT matematiğe versen 87 günde AYT matematiği bitirebiliyorsun. Bak çok basit bir matematik yaptım ya sana. Çok basit. Sana böyle boşu boşuna hayal falan satmadım. Matematikle konuştum ya. Bak 100 saat kampın süresi 250 saatte, bak bayağı güzel bir soru çözüm süresi verdim sana. Ne yaptı? 350 saat. Günlük de 4 saat AYT matematiğe ayırdın. Ne yaptı abi? Kaç güne bitirdin? 87 gün. Ve biz seni sıfır olarak kabul ettik değil mi? Yani bu zamana kadar ne TYT çalıştın ne AYT çalıştın. Bizim ne kadar süremiz var? 120 gün. Abi hadi bunun 30 gününü, yani bir ayını TYT matematiğe ayır. Kalan 90 gününde şu AYT matematiğe ayır, babalar gibi bitirirsin. Ama bak biraz önce de söylemiş olduğun gibi günlük 4 saat falan AYT matematiğe verirsen bu program gerçekleşir. Ki ben sana program falan da vermedim şu anda. Kafamdan sadece matematik hesabı yaptım. Yani bu işin oluru nasılmış? Çok çalışacaksın abi. Ekstra yatacaksın. Yani 4 ay kaldı diye şu mantığa falan girmeyeceksin. Az çalışayım ama verimli çalışayım. Böyle bir şey yok. Sen ne TYT var sende ne AYT var. Sen az çalışayım, öz çalışayım mantığına girersen bu işin içinden çıkamazsın. Şurada 30 gün sonra falan çalışmayı tamamen bırakırsın. Yani bu yüzden şu kalan zamanda böyle istisna bir sonuç istiyorsan basman gerekiyor. Yani 10 saatse 10 saat, 12 ise 12.
Yeri gelecek belki sınava bir ay kala 14 saat falan çalışacaksın. Sen zaten bunları kabullenemiyorsan 120 gün sonrasını düşünme. Yani hiçbir şey olmaz. Mümkün değil yani. Ve ben sana sadece AYT matematiği söyledim değil mi? Yani başka bir dersi falan ortaya koymadım. Agam senin 120 günün var. Sen bunun 30 gününü TYT'ye ver. Sen sıfırım diyorsun ya. Yani sen bu zamana kadar çalışmadın veya çalıştıysan bile yeterince çalışmadıysan sen bunun 30 gününü TYT'ye ver abi. Sadece tyt çalış, tamam mı? Kalan 90 günde de emin ol AYT'nin içinden geçersin. Ama söylemiş olduğum gibi çalışırsan, yani günlerin hakkını dolu dolu limitlerini falan zorlayacak şekilde çalışırsan. Çünkü ancak ben ve benim gibi düşünenler sana o zaman ancak şu cevabı verebilir. Evet yetiştirebilirsin, evet yapabilirsin. Bu cevap ancak böyle çalışılırsa verilir. Ha bu arada arkadaşlar benim videolarımı izleyen arkadaşlar biliyordur ki ben her videoda bir veya iki videoda falan bir böyle bir tane yayını falan ön plana koyuyorum. Arkadaşlar TYT fizikte eğer konularınızı falan bitirdiyseniz, eğer deneme ihtiyacınız varsa Fizipedia'nın denemesini alabilirsiniz. Ben bayağı baktım, güzel arkadaşlar. Özellikle günlük hayat soruları falan bayağı bayağı kaliteli. Zaten her seviyeden öğrenciye hitap ediyor arkadaşlar. Yani kısacası arkadaşlar kolaydan zora doğru ilerliyor. Ben kullanıyorum, faydalı buluyorum, sizlere de öneriyorum aynı şekilde. Neyse biz konumuzdan devam edelim. Ya biz senin sayısalcı olduğunu varsayalım, tamam mı? Hiç eşit ağırlığa, sözele falan girmeyelim. En baba sayısal demiş şu anda. Kalan zamanda en zorlu süreç sayısallar için var. Ya sayısalda sen git bakalım bir AYT kimyada Görkem Şahin'in kampının süresine bir bak. Ne kadar ya? Yani günlük 2-2,5 saat falan çalışsan AYT kimyaya emin ol 2 ayda falan bitirirsin. Ya git bir Allah rızası için AYT biyolojiye bak ya. Biyoseme bak, doktor biyolojiye bak, Betül biyolojiye bak. Hepsinin kampının toplam süresi muhtemelen 24 saat 30 saat falandır ya. Ya biyoloji var ya şöyle günlük 2-2,5 saat falan çalışsan günlük, tamam mı? Bak atıyorum kafamdan süreli tamamen. Bir ayda falan çok rahat bitirirsin. Fen derslerinde sadece bir tek sıkıntı fizik. Fiziği de mesela Altuğ Güneş'ten izlersin. Altuğ Güneş'in 12. sınıf kampının toplam süresi 20 saat ya, 20 saat. 11. sınıf kampının toplam süresi ise 32 saat. Abi toplamda AYT fizik Altuğ Güneş'te 52 saat. Yani siz buna soru çözüm süresi olarak 100 saat falan da ekleyebilirsiniz. Gayet güzel AYT fiziği de halledersiniz. Bakın ben sizlere göre belki şu anda bayağı toz pembe konuşuyor olabilirim. Ama siz bunun gerçekten toz pembe mi, gerçekten yapılabilir olup olmadığını ancak şu masanın başına geçip kalan zamanın hakkını vererek görebilirsiniz. Yoksa ya kardeşim nereden sallıyorsun ya, 90 günde 120 günde ne TYT biter ne AYT biter, kalan zamanda olmaz falan demeye devam ederseniz zaten bir arpa boyu yol kat edemeyeceksiniz. Ama sorgulamadan derseniz ki şunu, ya kardeşim ben zaten bu zamana kadar çalışmadım ve şu anda çalışmadığım için de pişmanım. Ben bir çıkış yolu falan arıyorum. Ne yapabilirim abi ben bu 120 günde? Çalışacağım. Köpek gibi çalışacağım. Bu programsa bu program, başka programsa başka program. Kim sana doğru yolu gösteriyorsa git ondan ilerle. Ama sen kalan sürecin hakkını ver. Zaten yapılıp yapılmadığını göreceksin abi. Öyle çok komplike bir şey falan yok ortada. Ha program falan yapamıyorsanız da eğer bütçeniz falan el veriyorsa arkadaşlar bir koçluk alın. Önerim var mı diye soracak olursanız da elbette var. Aktif Zeka sitesini öneriyorum. Biliyorum, güveniyorum, öneriyorum da aynı şekilde. Almak isterseniz daha anda ekrana bir indirim kodu bıraktım. Sizlere bu indirim kodu güzel bir indirim sağlar. Tabii ki de program yapamıyorsanız veya yaptığınız programlardan emin olamıyorsanız. Neyse kardeşim benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan hatırlatayım. Ekrandaki indirim koduyla beraber kitaplarınızı, denemelerinizi arkadaşlar piyasa fiyatının altından alabilirsiniz. Böyle boşu boşuna arkadaşlar cebinizden kitaplar için, denemeler için fazladan para Çıkmasın. Ekrandaki indirim kodundan faydalanın. Ayrıca bana destek olmak isterseniz de mutlaka bence destek olun yani. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.